Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Ben Kemal Öğretmen, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz zeka ve dikkat soruları. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, bir önce bir sonra. Verilen harflerden bir önce ve bir sonra gelen harfi yazınız demiş. Yazalım çocuklar. B'den önce hangi harf gelir? A harfi gelir. B'den sonra C harfi gelir değil mi çocuklar? Yan tarafa geçtik. D'den önce hangi harfimiz gelir? A, B, C, Ç, D. Ç harfi gelir. D'den sonra E harfimiz gelir. Devam edelim. G'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? A, B, C, Ç, D, E, F, G. F harfi gelir. G'den sonra ise yumuşak G harfimiz gelir. Alta geçtim. I'dan önce hangi harfimiz gelir çocuklar? H harfi gelir. H, I, I'dan sonra da İ harfi gelir. K'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? K'den önce J harfimiz gelir. J, K, K'den sonra L harfi. N'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? M harfimiz gelir. M, N, N'den sonra da O harfi gelir. Alta geçtim. P'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? M, N, O, Ö, P. Ö harfimiz gelir. Ö, P, R harfi gelir P'den sonra. Ş'den önce hangi harfimiz gelir? S harfi gelir. S, Ş, T harfi. Ş'den sonra da T harfi gelir. Ü'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? U harfi gelir. U, Ü, Ü'den sonra da V harfi gelir. Alta geçtim. Y'den önce hangi harfimiz gelir? U, Ü, V, Y. V harfi gelir. Y'den sonra da son harfimiz Z harfi gelir. E'den önce hangi harfimiz gelir? D harfi gelir. D, E. E'den sonra da F harfi gelir. P'den önce hangi harfimiz gelir çocuklar? Ö harfi gelir. Ö, P, P'den sonra da R harfi gelir. Evet çocuklar, devam edelim. Yine bir önce bir sonra demiş. Verilen sayılardan bir önce ve bir sonra gelen sayıları yazınız demiş. Yazalım. 60 sayısından önce hangi sayı gelir? 59 sayısı gelir. 59, 60, 61. 76'dan önce 75, 76, 77 gelir. 59'dan önce 58, 59, 60 sayısı gelir. Alta geçtim. 55'ten önce 54, 55, 56 gelir. 47'den önce 46, 47, 48. 38'den önce 37, 38, 39. Alta geçtim. 14'ten önce 13, 14, 15. 29'dan önce 28, 29, 30. 36'dan önce 35, 36, 37 sayısı gelir. 67'den önce 66, 67, 68 sayısı gelir. 25'ten önce 24, 25, 26 gelir. 14'ten önce 13, 14, 15 sayısı gelir diyoruz çocuklar. Devam edelim. Sudoku. Aşağıdaki sudoku bulmacalarını çözünüz demiş. Sudoku nedir çocuklar? Sayılardan oluşan bir bulmaca türü. Aynı satırda ve aynı sütunda bir sayıyı sadece bir defa kullanabiliyoruz. Mesela bakalım şimdi. Bakın şurada şu satırımıza bakıyoruz. Bir de şu sütunumuza bakalım. Bakın şimdi tepede bir kutu boş. Buraya hangi sayı gelecek? Nasıl bileceğiz bunu? Çocuklar, her satır veya her sütun kaç kutudan oluşuyorsa birden başlıyoruz, o kadar sayı yazabiliyoruz. Mesela bakın burada şimdi bu satır 1, 2, 3, 4 tane kutucuktan oluşmuş. Demek ki bizim sudokumuz 1'den 4'e kadar. Yani 1'den 4'e kadar olan sayıları yazabiliyoruz demektir. Bakalım şimdi en baştaki kutucuğumuza hangisi gelebilir? Şimdi burada 1 ile 4 yazılmış. Ne kalmış? 2 ile 3. 2 ile 3 bu kutulara gelecek. Peki en baştaki kutucuğa ben 3 yazabilir miyim? Yazamam. Neden? Bakın aynı sütunda 3 var. O yüzden buraya sadece 2 yazabilirim. En sondaki kutucuğuma da hangi sayı kaldı? 3. Onu da buraya yazdım. Şimdi şu sütuna tekrar bakalım çocuklar. 2, 3 yazılmış. 1 de yazılmış. Hangi sayımız yazılmamış? 4. Onu da buraya yazıyorum. Bakın her satırda, her sütunda aynı sayıdan sadece bir defa var. Aynı sayıyı bir kere kullanabiliyoruz. Aynı satır ve aynı sütunda.
Şimdi devam edelim. Şu ikinci satırımıza bakalım çocuklar. 3 var, 2 var. Hangileri yok? 1 ve 4 yok. Şimdi buraya ben 1 yazabilir miyim? Yazamam. Neden? Bakın bu sütunda çünkü 1 var. Buraya 4 yazabilirim. Yanındaki kutucuğa da 1 yazabilirim. Devam edelim yine. Altındaki satıra bakalım çocuklar. Burada 4 ile 2 var. 1 ve 3 yazılmamış. Şimdi buraya 1 yazabilir miyim? Yazamam. Neden? Bakın çocuklar, burada 1 var. Yani bu sütunda 1 olduğu için bu sütunun içine bir daha 1 yazamam. O yüzden buraya 3 yazıyorum. En sondaki kutucuğumuza da 1 yazıyorum. En alta bakalım. 1 ile 4 yazılmış. 2 ve 3 yazacağız. Buraya 2 yazamam çünkü bakın burada 2 var. O yüzden buraya 3 yazıyorum. Buraya da 2 yazıyorum. Bakalım şimdi çocuklar ne demiştik? Aynı satır ve aynı sütunda bir sayıdan sadece bir defa olabilir demiştik. Bakalım öyle mi? Şimdi şu 4'e bakalım çocuklar. Bu 4'ün bulunduğu sütun, bakın burası yukarıdan aşağıya. Başka 4 var mı sütunun içinde? Yok. Satıra bakalım. 4'ün bulunduğu satır da bu satır çocuklar. Bu satırın içerisinde başka 4 var mı? Yok. O zaman doğru yapmışız diyoruz. Yandaki sudokumuza bakalım. Birinci satırda 4, 2 yazılmış. 1 ve 3 yazılmamış. Buraya 1 yazamam çünkü bakın altında 1 var. Aynı sütunda bir sayıdan iki defa olmuyordu. O yüzden buraya 3 yazıyorum. Sondaki kutucuğa da 1 yazıyorum. Devam edelim. Alttaki satıra bakalım. 1 ile 3 var. 2 ile 4'ü biz yazacağız. Ne yapacağız? 4'ün altındaki kutucuğa 4 yazamam. Aynı sayı olamazdı. Buraya 2 yazıyorum. Yanına da 4 yazabilirim. Devam edelim. En alttaki satıra bir bakalım çocuklar. En alttaki satırımıza bakalım. 1 ve 3 var. 2 ile 4'ü yazacağız. Şimdi buraya 4 yazabilir miyim? Yazamam. Niye? Bakın burada 4 var. O zaman buraya 2 yazabilirim. En baştaki kutucuğa hangi sayımız kalıyor? 1, 3, 2 yazılmış. Buraya da 4 kalıyor. 4'ün üstündeki kutucuğa bakalım. En yukarıda 3 yazılmış, 1 yazılmış, 4 yazılmış. Hangi sayımız yazılmamış? 2 yazılmamış. Onu da buraya yazdım. Şimdi burayı yapalım hep beraber. Bu satırımız kaldı. Sadece 2 ile 4 var. 1 ile 3'ü biz yazacağız. Şimdi buraya 1 yazabilir miyim? Yazamam. Bakın altında 1 var. O zaman buraya 3 yazıyorum. Yanına da 1 yazıyorum. Evet çocuklar, sudokumuzu da bitirmiş olduk. Devam edelim.
Aşağıdaki toplama işlemlerini ok yönünde yapınız. Yapalım. Şimdi çocuklar ne yapacağız? Bu iki sayıyı birbiriyle toplayıp altına yazacağız. Bu örnek olarak yapılmış. 4 ile 9 toplamış 13. 8 ile 5'i toplayalım. 8'in üzerine 5 ekledim. 9, 10, 11, 12, 13 yazıyorum. 7 ile 4'ü toplayalım. 7, 4 daha kaç yapar? Sizler de kendiniz hesaplayın. 11 yapar. 2 ile 8'i topluyorum. Onu örnek olarak yapmış. 2, 8 daha 10. 6'a geçtim. Şimdi ne yapacağım? 13 ile 13'ü toplayacağım. 13 ile 13'ü toplarken nasıl yapalım çocuklar? Birler basamağıyla birler basamağını toplayacağım. Onlar basamağıyla onlar basamağını toplayacağım. Toplayalım. 3, 3 daha 6, 1, 1 daha 2. Kaç yaptı? 26. Şimdi yanındakini yapalım. 13 ile 11'i topluyorum. Yine aynı şekilde birler basamağıyla birler basamağını, onlar basamağıyla onlar basamağını topluyorum. 3, 1 daha 4, 1, 1 daha 2, 24. Şimdi de 11 ile 10'u toplayalım. Yine aynı şekilde birler basamağıyla birler basamağını, onlar basamağıyla da onlar basamağını toplayalım. 1, 0 daha 1, 1, 1 daha 2. Kaç bulduk? 21. Devam edelim çocuklar. Şimdi de 26 ile 24'ü toplayacağız. Nasıl yapalım bunu? 26 ile 24 toplarken çocuklar 24'ün içerisinde kaç onluk var? 2 onluk. Kaç birlik var? 4 birlik değil mi? Bakın 2 onluk, 4 birlik var. O zaman burada önce onlukları toplayalım 26 ile, daha sonra birlikleri ekleyelim. 26'ya ben 2 onluk eklersem onar onar kaç yapar? 26, 1 onluk ekledim. 36, 1 onluk daha ekledim. 46. 46 yaptı. 4 tane de birliğim vardı. 46'nın üzerine 4 de birlik ekliyorum. 50 yapıyor çocuklar. Şimdi de 24 ile 21'i toplayalım. Ne yapacağız? Birler basamağıyla birler basamağını, onlar basamağıyla onlar basamağını toplayalım. 4, 1 daha 5, 2, 2 daha 4 kaç yaptı? 45. Evet, son işlemimiz 50 ile 45'i toplayacağız. Toplayalım. Birler basamağıyla birler basamağını toplayacağım. Onlar basamağıyla onlar basamağını toplayacağım. 0, 5 daha 5 yapar. 5, 4 daha 9. Cevabımız 95 olarak bulunur çocuklar. Devam ediyorum.
Aşağıdaki toplama işlemlerini yaparak şifreyi çözünüz. Çocuklar bakın şimdi her işlemin köşesinde bir harf var. İşlemlerden bulduğumuz sonuçlara göre aşağıdaki kutucuklara bu harfleri yazacağız. Yapalım bakalım birinci işlemimizi. 9 artı 6. 9 6 ile toplarsak kaç yapar? Zihnimden yapıyorum. Sizler de yapın. 15 yapar çocuklar. Şimdi aşağıdan bakalım 15 nerede? Evet bakın 15 burada. 15'in altındaki kutucuğa buradaki N harfini yazıyorum. Evet yanındakine geçelim. 0 0 daha 0. Bir aşağıya iner 10. 10 nerede? En başta H harfi yazdım altına. Devam edelim. 7, 4 daha 11. 11'in biri elde var 1. 1, 1 de elde 2. 21. 21'in altına da R harfini yazdım. 6'a geçtim. 7, 7 daha kaç yapar? 14. 14 nerede? İkinci kutumuz içerisine A harfini yazdım. Devam edelim. 6, 2 daha 8. 1 aşağıya iner. 18. 18'in altındaki kutucuğa da K harfini yazdım. Devam edelim. 6, 6 daha 12. 12'nin ikisi elde var. 1. 1, 1 daha 2. 1 de elde 3. Çocuklar 32'nin altına da İ harfini yazıyorum. 6'a geçtim. 0, 3 daha 3. 2, 1 daha 3. 33. Buraya da S'yi yazdık. 2, 2 daha 4. 1 aşağıya iner. 14. 14'ün altına da A harfimizi yazdık. 9, 8 daha kaç yapar? 17 yapar. 17'nin 7'si elde var. 1. 3, 1 daha 4. 1 de elde 5. 57 yapar çocuklar. 57'nin altına da I harfini yazdım. Bakalım şifreli kelimemiz neymiş? Harikasın. Evet çocuklar, harikasın kelimesini bulduk. Devam ediyoruz. Kuralı bul. Örüntülerin kuralını bularak eksik ögeleri tamamlayınız demiş. Bakalım şimdi çocuklar. Dikdörtgen, daire, dikdörtgen, yıldız. Dikdörtgen, daire, dikdörtgen, yıldız. Bakın çocuklar, yıldızdan sonra örüntümüz başa dönüyor. Yapalım şimdi. Verilmeyene bakalım. Yıldızdan sonra ne gelecek? Bakıyorum yıldızdan sonra çocuklar ne gelmiş? Dikdörtgen gelmiş. O zaman buraya dikdörtgenimi çiziyorum. Daha sonra daire, daha sonra dikdörtgen, daha sonra ne gelecek? Bakalım daireden sonra gelen dikdörtgenden sonra ne gelmiş? Yıldız gelmiş çocuklar. Bakın buraya da yıldızımı çiziyorum. Örüntümü tamamladım. Devam edelim. Ters üçgen, üçgen, daire, daire, ters üçgen, üçgen, daire, daire. Bakın çocuklar, bu örüntümüzde ikinci daireden sonra başa dönüyor. Yapalım şimdi. Neyi sormuş bize?
İkinci daireden sonra ne gelecek? Bakıyorum burada en baştaki örüntüme ikinci daireden sonra ters üçgen gelmiş. Ters üçgenden sonra düz üçgen. Hemen çiziyorum. Ters üçgen, ardından düz üçgen, daha sonra daire daire şeklinde devam etmiş. Alta geçtim. Yıldız, yıldız, daire, üçgen, yıldız, yıldız, daire, üçgen. Bakın çocuklar, bu örüntümüzde üçgenden sonra başa dönüyor. Bakalım şimdi neyi sormuş? Üçgenden sonra ne gelecek? Bakıyorum en baştaki örüntüme. Üçgenden sonra örüntümüz başa dönmüş. Yani yıldız gelecek. Yıldızımı çizdim. Daha sonra ikinci yıldız. Ardından ne gelecek? Bakıyorum. İkinci yıldızdan sonra çocuklar ne gelmiş? En baştaki örüntüme bakıyorum yine. Daire gelmiş. Daireden sonra da üçgen gelmiş. Çiziyorum. Daire, ardından üçgen. Evet çocuklar, örüntümüzü tamamladık. Alta geçiyorum. Üçgen, dikdörtgen, beşgen, yıldız. Üçgen, dikdörtgen, beşgen. Bakın bu örüntümüzde çocuklar yıldızdan sonra başa dönüyor. Bakalım şimdi. Neyi sormuş? Beşgenden sonra ne gelecek? Bakıyorum en baştaki örüntüme. Beşgenden sonra ne gelmiş? Yıldız. Evet. Daha sonra üçgen, daha sonra üçgenden sonra ne geldiğini soruyor. Hemen en baştaki örüntüme bakıyorum. Üçgenden sonra dikdörtgen gelmiş. Hemen bunu da çiziyorum. Çizdim. Daha sonra beşgen. Beşgenden sonra ne gelmiş? Bakıyorum çocuklar, beşgenden sonra bakın burada ne gelmiş? Yıldız gelmiş. Yıldızımı çizdim. Bu şeklimize niye beşgen diyoruz çocuklar? 5 köşesi ve 5 kenarı olduğu için. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kenarı var. Aynı zamanda 1, 2, 3, 4, 5 de kenarı var. Evet çocuklar, örüntülerimizi tamamladık. Devam edelim. Her satırda çarpı artı olan sembolleri işaretleyiniz. İşaretleyelim. Bakalım birinci satırımıza çarpı bölme işlemi. Bölme sembolü değil mi çocuklar? Bu bölme işleminin sembolü. Değil. Daire, çember çarpı değil. Çarpı artı. Evet çocuklar. Sembolümüzü bulduk. Bakalım başka var mı? Bakıyorum yok. Alt satıra geçtim. Değil. Çarpı eksi değil. Eksi çarpı değil. Çarpı bölme sembolü değil. Çarpı artı. Bakın en sonunda yine bulduk. Alta geçiyorum.
Çarpı artı. Evet çocuklar, sembollerimizi bulduk. Başka var mı bakıyorum. Yok. Şurada artı çarpı var ama bizim istediğimizde çarpının önde olması. Alta geçtim. Artı çarpı çarpı artı. Evet çocuklar, burada da bulduk. Başka var mı bakıyorum. Yok. Alta geçtim. Çarpı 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 artı. Evet çocuklar, burada da bulduk. Başka var mı? Yok. Alta geçiyorum. Üçgen çarpı çarpı artı. Evet, burada da bulduk çocuklar. Başka yok. En alta geçtim. Kare çarpı artı çarpı kare çarpı çarpı artı. Evet çocuklar, burada da bulduk. Başka var mı? Yok. Devam ediyoruz. Aynılarını bul demiş. Yukarıda verilen şeklin aynılarını bulup işaretleyiniz. Bakalım şekillerimize. Kırmızı yıldız, mor dikdörtgen, turuncu daire, mavi üçgen. Aynılarını bulacağız. Bakalım şimdi şıklarımıza. Alta bakıyorum sırayla. Kırmızı yıldız var. Mor dikdörtgen yok. Daire var. Bu olmaz. Yanındakine bakıyorum. Kırmızı yıldız, dikdörtgen, daire, üçgen. Evet çocuklar, bu aynısı işaretledik. Devam ediyorum. Kırmızı yıldız, dikdörtgen, daire, üçgen. Evet, bunu da işaretliyorum. Alta geçtim. Kırmızı yıldız, mor dikdörtgen, turuncu daire, mavi üçgen. Evet. Kırmızı yıldız, mor dikdörtgen, turuncu daire, mavi üçgen. Bunu da işaretliyoruz. Aynısı. Yıldız var fakat kırmızı değil mavi. O yüzden bunu işaretlemiyoruz. Alta geçtim. Mavi üçgen var. Olmaz. Kırmızı yıldızla başlıyor bizim şeklimiz. Yanına geçtim. Kırmızı yıldız, mor dikdörtgen, turuncu daire, mavi üçgen. Bunu da işaretliyorum. Kırmızı yıldız, mavi üçgen olmayacaktı. Mor dikdörtgen olacaktı. Bunu işaretlemiyoruz çocuklar. Evet, şeklimizin aynılarını bulup işaretledik. Devam ediyorum. Aşağıdaki sayıları örnekteki gibi toplayınız. Bakalım şimdi çocuklar. Şurada birinciyi yapmış. Her kutucukta sayı var. Diğerlerinde ortadaki kutucuklarda sayı var. Diğer kutucuklar boş. Bakalım nasıl yapmış. Şimdi çocuklar ne demiş? Aşağıdaki sayıları örnekteki gibi toplayınız demiş. Şimdi 6 ile 5 var. 7, 9, 5, 10 diğerlerinde gördük mü? Siyah renkli sayılar bize verilmiş. Bize diğerleri isteniyor. Şimdi 6 ile 5'i ne yapmış da 11'i bulmuş olabilir? Toplayınız dediğine göre toplamış çocuklar. 6, 5 daha 11 yapar mı? Evet. Peki 22'yi nasıl bulmuş? Bakıyorum şöyle. Çocuklar bulduğumuz her sayıyı diğerleriyle toplayıp boş kutucuğa sonucu yazıyoruz. Bakın 6 ile 5'i toplayıp 11'i bulmuş. Şimdi de 22'yi bulmak için ne yapmış? 6 ile 5'i ve 11'i yani 3'ünü toplamış. O da 22 yapmış. Peki öyle mi bakalım? 11 ile 6'yı topluyorum. 11'e 6 ekledim. 17.
17'ye de 5 ekledim. 22 yaptım. Evet çocuklar, demek ki bulduğumuz sayıları toplayıp toplayıp boş kutucuklara sonuçları yazıyoruz. Yapalım şimdi 7 ile 9. Toplayalım. 7 9 daha kaç yapar? Zihnimden topluyorum. Siz de toplayın. 16 yapar çocuklar. Şimdi ne yapacağım? Alttaki kutucuğu bulmak için bu üçünü toplayacağım. 16'yı önce 9'da topluyorum. Hesapladım. 25 yapıyor çocuklar. 25'i de 7 ile topluyorum. 32 yapıyor. Evet çocuklar, bakın bulduk. Devam edelim. 5 artı 10. İkisini topladım. Kaç yapar 5 10 daha? 15 yapar. Şimdi alttakini bulmak için bu üçünü topluyorum. 15'e 5 ekledim. 20. 20'yi de 10 ile topladım. 30 yapar çocuklar. Devam ediyorum. 7 artı 8. 7 8 daha kaç yapar? Hemen zihnimizden toplayalım. 15 yapar çocuklar. Şimdi de 3'ünü toplayalım. 15, 7 daha 22 yapar. 22'yi de 8'de topluyorum. 30 yapar. Devam edelim. 8, 12 daha 20 yapar. Şimdi 3'ünü toplayalım. 28'de topladım. 28, 28'e 12 ekliyorum. Nasıl yapalım? 28'e 2 ekledim. 30. Daha sonra 10'luk ekledim. Kalan 10'luğu 40 yapar. Evet çocuklar. Devam edelim. 14 artı 16 çocuklar. Yapalım şimdi. Nasıl yapacağız bu toplamayı? Şimdi 16'da bir onluk var çocuklar. 6'da birlik var. Ne yapalım? Önce 16'daki bir onluğu 14'e ekleyelim. 14'e bir onluk eklersem kaç yapar çocuklar? 14'e bir onluk ekledim. 24. 6'da birlik vardı. 24'e 6 ekledim. Kaç yaptı? Hemen topluyorum. 30 yapar çocuklar. Şimdi üçünü birlikte toplayacağız. 30'u diğer 14 ve 16 ile topluyoruz. Toplayalım çocuklar. Nasıl yapalım? Birler basamağıyla birler basamağını toplayalım. Şöyle 30 ile 14'ü 0, 4 daha 4, 3, 1 daha 4. Ne yaptık? 44. Şimdi de 44'ü 16 ile toplayalım çocuklar. 44'ü 16 ile nasıl toplayacağız? 44'e 6 birlik ekleyelim önce. Kaç yaptı? 50 yaptı. Bir de onluğumuz vardı çocuklar. 50'ye bir onluk eklersek kaç yapar? 60 yapar. Sonucu 60 olarak bulduk. Bu etkinliğimizde yapmış olduk çocuklar. Devam edelim.
Her şekil bir sayıyı göstermektedir. Buna göre toplama işlemlerini yapınız. Yapalım şimdi. Bakalım çocuklar şekillerimize. Yıldız var, dikdörtgen var, daire var, üçgen var, kare var, beşgen var. Her birinin altında da temsil ettikleri sayılar yazıyor. Şimdi birinci işlemimizi yapalım. Kare neydi? 17. İçine yazıyorum çocuklar 17. Beşgenimiz kaç? 14. Ne yapacağız? 17 ile 14'ü toplayacağız. Toplayalım çocuklar. 17'ye önce 4 birlik ekliyorum. Ekledim. Kaç yaptı? 21. Birliği ekledik. Ne kaldı? 10'luk. 21'e bir onluk ekledim. 31 yapar çocuklar. Cevabımız 31. Alta geçtim. Dairemiz kaçı temsil ediyormuş? 11'i. Dikdörtgen kaçı temsil ediyor? 6'yı. 11 6 ile toplarsak kaç yapar? 17 yapar. Sizler de yapın çocuklar. Evet, yıldızımız kaçı temsil ediyormuş? 5'i, üçgen 20'yi. Ne yapacağız? 5 ile 20'yi toplayacağız. 20'ye 5 eklersek kaç yapar? 25 yapar. Devam edelim. Dairemiz 11'e eşitti. Yıldız 5'e eşitti. 11'e 5 eklersek kaç yapar? 16 yapar. Karemiz kaçtı? 17 yazıyorum. Dairemiz 11. Toplayalım şimdi. 7'yi 1 ile toplayalım. Kaç yaptı? 8. 1'i de 1 ile topluyoruz. 2 yapar. Evet, cevabımız 28. Beşgen. Beşgenimiz 14. Dairemiz 11. Toplayalım. 4, 1 daha 5, 1, 1 daha 2. Çocuklar 25 sonucunu bulduk. Devam ediyoruz. Günün sorusu. Her şekil bir sayıya eşittir. Buna göre yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi çocuklar bakalım, her şekil bir sayıya eşitmiş. Buna göre diyor ki yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi yan tarafta şekillerin eşit olduğu sayılar verilmiş. Daire 16'ya eşit, kare 23'e, üçgen 8'e eşit. Bize sorduğu soruda ne istiyor? Bakın üçgen artı daire eksi kare. Bakın işaretler farklı. Hepsi toplama veya çıkarma değil. Üçgenle daireyi toplayıp kareyi çıkarın diyor. Üçgen artı daire eksi kare. Bakalım bu soruyu kimler doğru yapacak? Cevapları yorum kısmına bekliyorum çocuklar. Şıklar da verilmiş. A 12, B 47, C 1. Bakalım hangi şık doğru?
Evet çocuklar, dersimizi başarıyla tamamladınız. Sizleri tebrik ediyorum. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğen butonuna tıklayarak duygularınızı ifade edebilirsiniz. Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir konu varsa yorum kısmına yazarak bana iletebilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız videonun sonunda ortada çıkan Kemal Öğretmen logosuna tıklayarak abone olabilir, yeni yüklenen derslerden haberdar olabilirsiniz. Çocuklar, Kemal Öğretmen logosuna tıklayıp kanala girdiğinizde üstte videolar ve oynatma listeleri yazıyor. Oynatma listelerine tıkladığınızda orada hayat bilgisi, Türkçe, matematik, zeka ve dikkat soruları şeklinde kategorilere ayrılmış dersleri bulabilirsiniz. Onlardan hangisiyle ilgili dersi dinlemek istiyorsanız tıkladığınızda o derse ait tüm videolara ulaşabiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve farklı bir arkadaşınıza göndermek, paylaşmak istiyorsanız videoların altındaki paylaş butonuna tıkladığınızda orada WhatsApp, Facebook gibi sosyal medyalar açılıyor. Onlardan birine tıklayarak videoyu paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.